Canlarım selam. Barış Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan efsane ötesi tam Şampiyonlar Ligi ayarında bir polinom sorusu. Gerçekten son zamanlarda çözdüğüm en kaliteli soru diyebilirim. Lütfen önce kendiniz çözmeye çalışın. Ben çözüme başlayayım. Px bir polinom olmak üzere Px, Px bölü x, Px bölü x eksi iki polinomlarının sıfırlarının oluşturduğu küme her bir polinom için A'ymış. Bak, her bir polinom için. Burası çok kilit. Px bölü x artı bir polinomunun sıfırlarının oluşturduğu küme ise A fark eksi bir kümesi. Px polinomunun derecesi beş olduğuna göre P bir bölü P eksi iki nedir? Gerçekten efsane bir soru. Önce şuradan başlamak istiyorum. Px bölü x artı bir. Arkadaşlar siz Px'i x artı bire böldüğünüz zaman eğer ki bu A kümesinin içinden eksi biri çıkarıyorsan demek ki Px'in içinde kesinlikle ama kesinlikle kim var? X artı bir çarpanı var. Örneğin düşünsenize şu an bunun içinde x artı bir var. Sen bunu x artı bire böldüğün zaman tak kimi götürdün? Şunlar gitti. İçindeki x eşittir eksi bir çarpanı gitti. Demek ki arkadaşlar hemen şuraya bir not alalım. Px'in içinde bir kez x artı bir çarpanı var. Bu birincisi. Şimdi aynı mantıkla şu yukarıda düşünüyorum ama sen Px'i aldın. Demek ki x'e böldüğünde yine polinom oluyorsa demek ki bu Px'in içinde bir kez x çarpanı var. Ama x'e böldüğünde o zaman bu kümenin içinden sıfır çarpanını silmen gerekiyor. Ama yine diyor ki soruda bu polinomun sıfırlarının kümesi A. Demek ki burada şu var. Bu x dediğin çarpan x kare olabilir, x küp olabilir, x üzeri dört olabilir, x üzeri beş olabilir, x üzeri altı olabilir. O zaman Px'in içinde bir kez kesinlikle en az x kare olacak. En az x kare olacak. X küp de olabilir ama burada ise derece kavramı işte işin içine giriyor. Aynı mantıkta Px polinomunu sen almışsın. X eksi ikiye bölmüşsün. Yine bir polinom olacakmış. Demek ki kesinlikle Px'in içinde x eksi iki var ve yine polinomun sıfırlarının kümesi değişmiyorsa bunun da derecesi en az iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir. E şimdi polinomun derecesi beş ise x artı bire bir tanesini kullandınız, geri kaldı dört. Bu dördü mecburen iki iki paylaşmak zorundasınız. Sen bunu üç yapıp diğerini bir yapamazsın. Yani şöyle bir şey olamaz. X küp çarpı x eksi iki olamaz. Niye olamaz? Bu sefer bunun sıfırlarının kümesi A olurken bunun sıfırlarının kümesinde sen ikiyi çıkarmış olursun.
O yüzden Px polinomu x artı bir çarpı x kare çarpı x eksi ikinin karesi. Hocam bir şeyi unutmadınız mı? Neyi unutmadınız mı sorusunun cevabı tabii ki baş katsayıyı unutmadınız mı? Arkadaşlar bir oran sorduğu için baş katsayıya sen burada a desen de bu a hem yukarıda hem aşağıda geleceği için ikisinde de zaten oranda birbirini götürecek. Ama yani gönlünüz rahat etsin, ben o a'yı da yazacağım. O zaman P bire başlarsak bir yazarsanız iki çarpı bir yazarsan bir, bir yazarsan eksi bir ama karesi yine bir ve buradan a geldi. Aynı mantıkla eksi iki yazarsam burası eksi bir gelir. Eksi iki yazarsam burası dört gelir. Eksi iki yazarsam eksi dört olur, karesi on altı çarpı a geldi. Canlarım hemen a'lar birbirini götürdü. Şuradan eksi altmış dört yukarıdan iki geldi. Cevap da eksi bir bölü otuz iki çıktı. Doğru cevap E şıkkı. Gerçekten efsane ötesi bir soru. Ufak bir özetlemek istiyorum. Arkadaşlar normalde Px bölü x'in bir polinom olması için Px'in içinde bir kez x çarpanı olacak dedik. Ama buradaki mantık şu. Hem x çarpanı olacak, bir de sıfırları yine aynı küme olduğu için en az x'in derecesi iki olacak. üç olabilir, dört olabilir ama burada bir de şu var. Polinomun derecesi de beş olduğu için mecburen bu x kare ile x eksi ikiyi orantılı, yani eşit eşit dağıtıp derecelerini işlem yaptık. Umarım sorunun çözümü sizin tarafınızdan takdir görür. Kendinize iyi bakın, moralinizi yüksek tutun. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.